Herkese selam. Size muhteşem bir ritüel ile geldim. Antik dönem Kürtlerine ait bir ritüeldir. Çok güçlü çalışır. Yeni yıla girilecek gece 3, 7, 8 ya da 9 sayıda kız yan yana dizilir. Kızların bu sayıda olmaları şart. Lütfen buraya dikkat edin. Çok önemli çünkü. Dışarıdan evli ve yaşlı bir kadın gelir. Her bir kızın önüne bir avuç mısır koyar. Sonra gider horozu getirir. Horoz hangi kızın önündeki mısırı ilk yerse o kız o sene kaderi açılır ve evlenir. Hala Sorani, Gorani, Luri, Lorani, Kelhur, Feyli, Lek, Geril Kürtleri tarafından uygulanan bir ritüeldir. Biz de defalarca denedik ve horoz kimin önündeki mısırı ilk olarak gidip yediyse hakikaten o kız evlendi. Hiç şaşmaz. Sen de dene ve sevdiklerine paylaş diye bu videoyu yaptım. Beğenin, kaydedin, sevdiklerinizle paylaşın. Sorularınız varsa ya da yazmak istediğiniz, söylemek istedikleriniz varsa yorumlarda yazın. Eğer güzel etkileşim olursa yine yeni ve hiç bilinmeyen ve çok güçlü çalışan ritüellerin videolarını yapar sizlerle paylaşırım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.